Merhaba arkadaşlar. The numbers, sayılar, konumuz sayılar. Örneklerle seslendireceğim. Sık tekrarla kolayca öğrenebilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Zero, 0, one, 1, two, 2, three, 3, four, 4, five, 5, six, 6, seven, 7, eight, 8, nine, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 21. 20'den sonra 20 artı 1, 2, 3 diye gidiyor arkadaşlar. 30'den devam edelim. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100, 105, 105, 200, 200, 365, 365. 20'den sonra, 20'den sonra nasıl 21, 22, 23, 24 bu paternde ilerliyorsa 30'den sonra, yani 30'dan sonra, 40'tan sonra yine 31, 32 ya da 41, 42, 43 deyip 100'e kadar aynı şekilde devam edebiliriz.
Sık tekrarla kolayca öğrenebiliriz. Bin, thousand, million, milyon, billion, milyar, trillion, trilyon demek arkadaşlar. Şimdiden iyi çalışmalar dilerim. Sayılar önemli. Diğer videolarımızda bakabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Abone olup bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.